Merhaba, beş dakikada önemli şahsiyetler serimize hoş geldiniz. Bugün dünya tarihine damga vurmuş büyük bir lideri, Osmanlı İmparatorluğu'nun en parlak hükümdarlarından biri olan Fatih Sultan Mehmet'i ele alacağız. Şöyle bir düşünelim. O sadece bir Osmanlı padişahı mıydı? Bir komutan mı? Bir devlet adamı mı? Yoksa tüm bunların ötesinde çağı değiştiren bir vizyoner miydi? İşte bu soruların cevabını aramak için beş dakikada Fatih Sultan Mehmet'i inceliyoruz. Fatih Sultan Mehmet, bin dört yüz otuz iki yılında Edirne'de dünyaya geldi. Babası Sultan ikinci. Murat, annesi ise Hüma Hatun'du. Küçük yaşlardan itibaren çok iyi bir eğitim aldı. Dönemin en önemli alimleri tarafından yetiştirildi, farklı dilleri öğrendi ve dünya tarihine, bilime, sanata büyük ilgi duydu. Onun eğitimi sadece bir hükümdar yetiştirmek için değil, aynı zamanda bir entelektüel lider ortaya çıkarmak için şekillendirilmişti. Fatih Sultan Mehmet henüz on iki yaşındayken ilk kez Osmanlı tahtına çıktı. Ancak iç karışıklıklar ve dış tehditler nedeniyle babası ikinci. Murat kısa süre sonra yeniden tahta döndü. Bu süreçte genç Mehmet devlet yönetimini, askeri stratejiyi ve siyasi oyunları yakından gözlemleme fırsatı buldu. Nihayet bin dört yüz elli bir yılında ikinci. Murad'ın vefatıyla tekrar Osmanlı tahtına oturdu. Ama onun asıl hedefi belliydi: İstanbul'u fethetmek. Neden İstanbul? Çünkü İstanbul sadece Bizans'ın başkenti değildi. Aynı zamanda Doğu ile Batı arasındaki en önemli geçiş noktalarından biriydi. Yüzyıllardır Müslüman dünyasının fethetmek istediği bir şehirdi ve Fatih Sultan Mehmet bu hayali gerçeğe dönüştürmek için tüm gücüyle çalışmaya başladı. bin dört yüz elli üç yılında Osmanlı ordusu İstanbul surlarının önündeydi. Günlerce süren kuşatma, yeni askeri tekniklerin ve güçlü topların devreye girmesiyle sonunda başarıya ulaştı. yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçte İstanbul fethedildi ve Fatih Sultan Mehmet tarihe çağ açan padişah olarak geçti. Ancak onun başarıları sadece İstanbul'un fethiyle sınırlı değildi. Fatih, Osmanlı topraklarını genişletti, Balkanlar ve Anadolu'da pek çok zafer kazandı. Aynı zamanda devlet yönetiminde büyük reformlar yaptı, hukuku düzenledi, eğitim sistemini geliştirdi, sanat ve bilime büyük destek verdi. İstanbul'u bir kültür ve bilim merkezi haline getirdi. Dönemin en büyük alimlerini, sanatçılarını ve mimarlarını sarayına davet etti. Fatih Sultan Mehmet sadece askeri bir lider değil, aynı zamanda entelektüel bir hükümdardı. Arapça, Farsça, Latince ve Yunanca gibi birçok dili biliyordu. Antik Yunan ve Roma eserlerini inceledi, Rönesans düşüncelerini yakından takip etti. Onun bu geniş perspektifi Osmanlı'yı sadece bir askeri güç olmaktan çıkarıp bir medeniyet merkezi haline getirdi. Ancak büyük liderlerin büyük düşmanları da olur. bin dört yüz seksen bir yılında yeni bir sefere çıkmak üzereyken Fatih Sultan Mehmet aniden vefat etti. Ölümü tarih boyunca birçok spekülasyona neden oldu.
Bazıları onun zehirlendiğini iddia ederken bazıları doğal nedenlerle hayatını kaybettiğini savundu. Ancak kesin olan şu ki onun mirası Osmanlı İmparatorluğu'nun yükselişini sağlayan en önemli dönüm noktalarından biri oldu. Fatih Sultan Mehmet sadece Osmanlı tarihinin değil, dünya tarihinin de en büyük liderlerinden biri olarak kabul edilir. O sadece fetihleriyle değil, aynı zamanda devlet yönetimindeki yenilikleri, kültüre ve bilime verdiği önemle de hatırlanır. Peki sizce Fatih Sultan Mehmet'in en büyük başarısı neydi? İstanbul'u fethetmesi mi yoksa Osmanlı'yı bir dünya imparatorluğu haline getirmesi mi? Bu sorunun cevabı tarihe bakış açınıza bağlı. Bir sonraki bölümde başka bir önemli şahsiyetle devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.